Selam arkadaşlar. Emoji'de kalmıştık. Hadi emoji alalım. Ne alalım ama? Ona karar verelim ilk önce. Bu Valkyrie şey güzel gözüküyor. Prens de bayağı toksik. Bence slasher en toksikleri. O yüzden aldım. Hadi bakın kardeşime yetişiyorum. Kardeşim bin kupalarda. Onu geçersem çok iyi olur. Buradan bunu. Bakın tahmin geliyor, tahmin geliyor. Gelmedi. Tahmin yapar mıyım? Pek atar mı? Aga be. İlk önce şu topu bir keselim biz. Sonra konuşuruz. Evet. Tam da düşündüğüm gibi attı. Bundan da korkuyordum bak. İki seçenek sundum ona. Cevabı varmış. Ve bayağı kötü gitti. Evet. Karşımıza biraz zor bir rakip çıktı. Ya önceden oynamış bir rakip olabilir. Kim bu? Babi Makan Bakar. Makarna. <laughs> Tam kesildi bu. O yüzden buraya çok saldırı yapmayacağım şimdi. Yani savunmayla ilgileneceğim. İksir koruyacağım yani. İksir. Zaten oyunun amacı bu. İksir korumak. İksir koruyamazsan yani işin biter. Oyun amacı bu. Mesela burada barbarlar atacaksın. Ama çarptı. Bakın çarptı. Buradan da bir tane silahşör gönderirsen iksirini korumuş olursun. Bak bu güzel bir taktikti mesela. Bütün her şeyini buraya verdi. Sadece iskeletleri aldı. O da biraz bana anti. Onun dışında iyi gittik. Bu kimin anti neyin anti olmadığını iyi bilen bir çocuk. Ee, nasıl yapsak? Ben de iskeletleri atsam. Ama üç seviye olduğundan olmuyor. Daha fazla hasar vermiyor. Bombacı artı bunu atsam. Vurdu. Tamam, güzel güzel güzel.
Önümüzdeki rakip deneyimli bir rakip. O yüzden dikkatimizi vermeliyiz bu oyunda. Sürekli şövalye atıp duruyor. Evet, deneyimli olduğu buradan belli. Yani lan! Ama ben ondan daha deneyimliyim. Evet. Onun kadar deneyimliyim en az. Nerede top atacağımı çok iyi bilen bir rakip. Ani ölüm geldi. Burada ben yani kötüyüm. Yenilebilme ihtimalim var. Bayağı arkadaşlar. Nasıl yapsak diye düşünüyorum. Vurma. Bak vurarsa biterim. Vurmadı, tamam güzel. Döndüre döndüre kazanabilir bu arada. Sürekli ok atarak kazanabilir bu maçı. Bundan da korkuyorum zaten. Sürekli ok atmasına. Çünkü oku güçlü bir ok. Güçlü, güçlü bir ok oynuyor. Yes! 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 Arkadaşlar var ya son anda. Okey. Güçlü bir rakibi yendik. Tecrübeliyiz hala. Bu oyun gerçekten çok strateji istiyor. Arkadaşlar bu, bu arenaya geçince direkt, direkt yani Hog Rider oynamaya başlayacağım. Çünkü Hog Rider bayağı etkili bir oyuncu. Etkili bir yani şey. Yani bu bölümde sizinle sonraki arenaya geçmek istiyorum. Bunu da önden bırakacaksın. Onu da buradan bırakacaksın ki bir de arkasını iskeletleri bırakacaksın. Buradan pek kalkmasın diye. Böyle bir açılışımız var artık. Fakat yanlış yerden bıraktım. Yani benim istemediğim yerden bıraktım. Ay çok kötü gitti. Ay. Abo abo. Ben yine de sana üç taş çekeceğim. Merak etme sen. Ben sana üç taş çekeceğim. Ben sana üç taş çekeceğim var ya. Böyle başlamış olsam bile ben sana üç taş çekeceğim. Sorun.
Buradan Pekka. Pekka attı. İskelet, iskelet, iskelet. Vur artık, vur artık, vur artık. Tamam, Pekka'sı gitti onun. Vurdu bir kez ama. Sorun yok, sorun yok. Tamam. Sıkıntı etmeyelim, sıkıntı etmeyelim. Hadi bakalım. Evet, bu adam nasıl oynayacağını iyi biliyor. Artık önüme gelen rakipler oradan boktan yapma rakipler değil. O yüzden dikkat etmeliyim. Yani yeni deste kurmam gerekecek bu rakipler için. Bu desteğiyle yenemem onları. Gerçekten. Bu desteğiyle yenmem imkansız. Ben buna üç taş. <coughs> üç taş çekebilir miyim ya? Birinci taç. Haydi. Haydi üç taş bekliyoruz. Haydi. Evet. <coughs> Bitti. Vallahi da billahi de bitti arkadaşlar. Bir şunu atalım da. Sonra da vurabilirim. Üç taş alamadı. Üç taş alamadı en azından. Bunu yapmış olduk. Üç taş alamadı. Evet, bu desteği değiştirmemiz gerekecek. Artık böyle ayı gibi destelerde oynayamam arkadaşlar. Yani. Daha iyi destelerde oynamam gerekecek. Mesela artık ateş top kullanmam, alev top kullanmam gerekiyor. Seviye atladık. Güzel bir şey bu da.
İlk önce şunu bir yükseltelim. Evet, goblinleri kullanmamız gerek. Yani artık ayı gibi oynamak yok artık arkadaşlar. Yani artık şey de oynayacağım yani. İstemesem bile oynamak zorundayım artık minyonları. Minyonları bayağı yükseltmem gerek. Altı seviye güzel bence. Destek kur. Rastgele destek kur. Bok gibi bir destek kurdu. Yemin ederim bok gibi bir destek kurdu. Saat.